Çok kıymetli kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Başımız sağ olsun. Mardin Nusaybin'de bölücü terör örgütüyle girişilen bir çatışma sırasında şehiden aramızdan ayrılan Adil Yurtoğlu kahraman şehidimizin cenaze namazı için toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle Çamlıdere'nin özellikle dışından gelerek bugün burada namazımıza iştirak eden bütün kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Şehidimizin cennete uğurlandığı ana şahitlik etmek için buradayız. Her birinize bu vesileyle tekrar teşekkür ediyorum. Teberrüken faydalı olması amacıyla cenaze namazımızı, şehidimiz için kılacağımız cenaze namazımızı kısaca tarif etmek istiyorum. Niyetimizi aldıktan sonra ilk tekbirle birlikte ve Celle Sena ifadesiyle birlikte Subhaneke duasını okuyacağız. İkinci tekbiri müteakip Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyacağız. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için El Fatiha. Lütfen haklarını. Rabbim şehadetinizi kabul eylesin. Rabbim bu şehadetinizi inşallah öteki alemde de buluşmaya vesile kılsın. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin. Kıldığımız namazları, yaptığımız dualarımızı kabul eyle. Amin. Şehidimize gani gani rahmet eyle. Amin. Bu ülkenin birliği ve beraberliği için şehiden aramızdan ayrılan bütün şehitlerimize cennetini, cemalini nasip eyle. Amin. Ya Rabbi, başta annesi, babası, kardeşleri, yakınları olmak üzere her birisine sabırların en güzelini ve ecirlerin en büyüğünü nasip eyle. Amin. Ya Rabbi, kahraman askerimizin ve kahraman polis teşkilatı.
Çok rica ederim, biraz daha lütfen.
Tamam şimdi.
Baba bir yardım et be.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
İnşallah ya. Milletin bildiğini bağ çiziyoruz. Bak bak.
Saygıdeğer şehit aile yakınları, lütfen video çekimi yapmayalım.
Baş tarafını tamam, tamam, dikkat. Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz efendim. Şunun bacaklarını şunun altından geçireceğiz.
Saygıdeğer şehit aile yakınları, saygı atış mangası tarafından şehidimiz için 3 defa saygı atışı yapılacaktır.
Hey! Omza! Selam! Vur! Saygı atışı! Şam vaziyeti! Al! Teş! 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 Selam! Dur! Sas dur!